Kur'an'ın anlamı nazil olmuyor ona. CD Kur'an'ı anlamıyor. Onun için de ikra emrine o muhatap değil.
Evet. O taşıyor.
Onun için Kur'an olmuyor. Onun için mushaf oluyor.
Taşıyıcı.
Taşıyıcı. Evet.
Allah Allah.
Onun için mushaf oluyor. Yani Üstad hayatının dönüm noktası fakire göre Tahir Paşa'nın konağında misafir kaldığı o günlerde bu haberle karşılaşması. Vallahi buna izin vermeyeceğim. Bu nasıl bir özgüvendir? Ben buna, bu özgüvenin aslında kendine güven değil, değerlerine güven, inancına güven, Kur'an'ına güven olduğunu düşünüyorum. Bu güvenini Üstad ömür boyu korumuştur. Bu orada bu aldığı bu kararı Üstad'ın hayatında her türlü şeyi bulursunuz. Her yere girip çıkmayı. Yani birinci Said, ikinci Said, üçüncü Said. Selanik meydanında Ahrar nutku atarken, efendim İstanbul Sultanahmet'te İttihad-ı Muhammediye nutku atarken, efendim Divan-ı Harbi Örfi'de paşaların yüzüne beraber nutuk atarken ve zalimler için yaşasın cehennem derken, yine Ankara'daki paşanın yüzüne paşa paşa namaz kılmayan merduttur derken, efendim Celal Bayar'ı Cumhurbaşkanı olduğunda tebrik telgrafı yayınlarken görürsünüz, üstadı farklı yerlerde görürsünüz.
Eyvallah.
Gidip Patriği İslam'a davet ederken, anlatabiliyor muyum? Efendim Hutuvat-ı Sitte'de İngilizlerin sualine efendim balyoz gibi cevaplar verirken, yani üstad her yere girip çıkmış. Ama bir yere girmiş, oradan hiç çıkmamış.
Allah Allah. Neymiş hocam?
Kur'an'ın kapısından
Amenna. Evet.
hiç çıkmamış. Bu bütün girip çıktığı yerlere Kur'an'la girip çıkmış. Yani hatta buralara giriş gayesi Kur'an için girmiş. Acaba Kur'an'ıma nasıl hizmet ederim? Siyasete girmişse onun için girmiş.
Evet.
Kelama girmişse onun için girmiş.
Hı hı.
Topluma girmişse onun için girmiş. Hapse girmişse onun için girmiş. Sürgüne gitmişse onun için girmiş. Efendim, ölüme gitmişse onun için girmiş.
Evet.
Eyvallah.
Şimdi burada bir de ilginç bir tespit var. Tabii üstadın eserlerinin sıkı olmasa da okuyucusu olan biri olarak
Estağfurullah, sıkısınız. Ben şahidim.
Ben bu sizin söylediklerinizi doğrulayan bir şeyi yıllar sonra fark ettim. Ta orta üçten beri bu kırmızı kitapları okuyorum. Hatta hocam şu gördüğünüz Hacı Bayram'dan alınmadır.
Okundum diyor.
<laughs> Efendim bakın 83 tarihli bu.
Eyvallah. Okundum diyor zaten.
Evet, geçen yüzyıldan kalma.
<laughs> Maşallah. Burada şahidi var yani, kulağı falan.
İnşallah hocam.
<laughs> Eyvallah.
Elhamdülillah. Daha çok eskitiriz inşallah.
Çok hoş maşallah.
Bir dil var Risale-i Nur'da. Bu dil çoğunlukla şey deniyor. Efendim sadeleştirilsin falan gibi tezler de vardır.
Evet.
Benim acizane, naçizane fark ettiğim şu. Üstad Kur'an kelimeleriyle konuşan bir dili sayfalara aktarmış.
Evet.
Benim çeyrek yüzyılı aşan Risale-i Nur okuyuculuğundan kalan miras, en başta vurgulamam gereken şey bu. İnsanlar diyor ki Kur'an Risale sadeleştirilsin. Ta ki anlayalım diyor. Ağırmış dili. Öyle söylüyorlar. Bu gördüğümüz eser 1925'lerde yazılmış. Adına bakın ne kadar sade hocam.
Eyvallah. Sözler.
Söz, sözler yani makalat falan değil. Bu anlamda bizim Kur'an'la gündelik tanışıklığımızda en büyük kaybımız, mealle haşır neşir olan biri olarak soruyorum. Kelimeleri ifade edecek dilden, bu anlamları taşıyacak kelamdan ve kelimelerden yoksun kalışımız herhalde. Burada sizin mealde çok çaba var. Gidip notlarında sebebi o.
Doğru.
Siz ne diyorsunuz? Yani bizim dilimiz, dilimizin şu andaki duruşu, lisanımızın, Türkçemizin gelişmesi bizi Kur'an'dan uzaklaştıran bir seyir mi almaya başladı?
Bir kere meselenin birkaç veçhesi var. Risaleler rin yazıldığı dili tabulaştırmak ayrı bir şey.
Evet.
Risalelerin orijinal dilinin aslında Kur'an'ın dilini bu çağa taşımak olduğu gerçeği ayrı bir şey.
Amin. Evet.
Bu ikisini ayırmak lazım. Yani risaleler aman çevrilmesin, aman işte bu dile taşınmasın, sadeleştirilmesin diyenlerden değilim.
Sadeleştirme.
Çünkü onun sadeleştirilmesiyle onun ulaşacağı bir kitle var. Yani bir fazla insan istifade etsin isterim. Kur'an tercüme edilirken risalelerin sadeleştirilmesine sanki efendim risaleler tahrif ediliyormuş gibi karşı olmayı ben çok doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Fakat söylediğiniz o kadar isabetli ki bugün bizim Kur'an'la irtibatımızın kesilmesi sadece Kur'an'ın mehcur bırakmamız değil, Kur'an'ın kelimelerini de mehcur bırakmamız, metruk bırakmamız.
Evet.
Yani Kur'an'ın kelimelerini metruk bıraktığınızda, terk ettiğinizde Kur'an mehcur kalıyor. Niye? Çünkü nihayetinde biz sözle karşı karşıyayız.
Evet.
Kur'an bir kelamdır. Kelamı ilahidir. Ve kelamın da hücresi, atomu kelimelerdir. Eğer siz onu anlamıyorsanız, ona yabancılaşmışsanız kelamın bütününe de yabancılaşırsınız. Zaten bu topraklarda verilen bir dil savaşı var. Garip bir savaş bu. Ve ben bu topraklarda yüzyılın, 20. yüzyılın başında ilk çeyreğindeki o kırılmada devrim adı altında yapılanların hepsini mazur görsem bile, görmem de, birini affedemiyorum. Bu dil devrimi denilen vandalizmi affetmem mümkün değil. O kanıma dokunuyor, imanıma dokunuyor. Aklıma geldikçe rengim atıyor, kimyam bozuluyor. Bir milleti üstelik de 600-700 yıldır ilim üretmiş, yeryüzünde ufuk olmuş, medeniyet temsil etmiş, kurucu unsur olmuş, medeniyet kurucu unsur olmuş bir milletin bütün bir müktesebatını bir gecede nasıl sıfırlarsınız? Bu bir entelektüel soykırımdır.
Herhalde bu sömürgelerden sorumlu bakanın siparişi.
Artık kimin siparişi bilmiyorum ama
Çünkü Van'daki
yeryüzünde böyle bir şeyi yapan sanırım efendim bir Filipinler'de oldu derler. Onun da arka planında öyle bir güçlü bir şey yok zaten. Yani tek örneğiz yıkıcılık bakımından. Başka yok. Bir gecede sıfır oldu. İnsanlar dilsiz oldu adeta. Bir gecede okur yazar oranı sıfır virgüle indi. Düşünebiliyor musun? Ve kelimelere düşmanlık başladı. Kelimeler üzerinden ideolojik bir savaş başladı. Semantik savaş diyorum ben buna. Kelimeler üzerinden savaş. Öyle ki çok ilginçtir. Nurullah Ataç kelime kelimesine düşmanlığını kelime.
evet.
Biz bu kelime sözcüğünü bu dilden atmadıkça bu milletin Kur'an'la irtibatını kesemeyiz diyor.
Adam biliyor. Nereden vuracağını biliyor.
Evet. Fakat biz nereden vurulacağımızı bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Yani kelimenin yerine sözcüğü teklif ediyor. Bunu niye teklif ettiğini açıklarken de böyle diyor. Dolayısıyla bu topraklarda bir dil savaşı verildi. Onun için öncelikle anlayacaksanız eğer diline vakıf olacaksınız. Diline vakıf olacağınız yabancı biri değil dedeniz. Yabancı biri değil neneniz. Peki onun diline vakıf olamıyorsanız nasıl efendim siz müktesebatınızı okuyacaksınız? Onun dili aslında Kur'an'ın da okuduğu dil.
Evet, Kur'an'da dokunmuş olan bir dil.
Kur'an'ın da okuduğu dil.